Hay YouTube. Merhabalar. Kick'te yayındayız. Gelmek isteyen gelebilir. Zaten ben ne yapıyorum? Gast Bey. Merhabalar. Ha bu arada onu da yeni aldım. Elmas seti de dün ee, nasıl oluyor? Evet. Geçenki videoda zaten kastığımız elmaslarla yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Ev var bir tane, evi yapacağım. Aha şu arkadaş. Gast'ı da bizimkiler portal açmış. Portala girdiğimde direkt bunu buldum. Portaldan çıktım, hani hafif bir baktım oraya, o kadar. Başka bir şey yok. Bunu yapacağız. Bir de bu evi yapacağız. Malzemeleri şurada toparladık zaten biz bayağı bir. Buna hafiften başlayalım, hem sohbetle devam ederiz. Ee, tamam soyulmuş bir de şeyler, tamam. Kolay. Şunlar, şunlar, tuzak kapıları, bir de normal odunlar. Değil mi? Dur, koyu meşe değil, ladin. Ladin, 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 ladin. Ladin bu kadar mı ya? Ladin bu kadar mı? Ha, zaten bir iki yerde var. Ha. Şu etrafı dizelim. Sonradan Ladin'le devam edelim. Hı. Hoş geldin. Sen seviye üç olmuşsun bak. Yaza yaza öyle seviye arttırıyorsun da onu nasıl görüyorsun? Hani şeyi filan kod mu ayarlayacağım ben? Onu tam bilmiyorum ya. Onu bir halletmem lazım. Onu mesela senin şey yapman lazım. İstediğin zaman ben hangi seviyeyim? Ben ne kadar izlemişim? Kaç saat izlemişim diye onu görmen lazım da. Onu bir ara benim ayarlamam lazım da bakalım, ayarlayacağım inşallah. Hallederim ya ben. Sana anlatırım ben, merak etme. <laughs> Sen anlamıyorsun da anlatırım ben. Ben biliyorum biraz bir şeyler. Şu Abi şu mesela e, koyacağım yerleri gösteriyor. Yanlışları kırmızı filan işaretliyor ya, o çok iyi. Tek sıkıntısı koyarken biraz sıkıntı yaşıyorum. <laughs> O kadar. Mesela koymam için şöyle e, hah, düzgün koydum. Bak yanlış koydum. Mesela bu hangisiymiş? Soyulmuşmuş. Onu sonradan koyacağım. Elimde ladin tahtası tamam. İyi, birkaç stek almışım en azından da. Bunlar mesela şey mi? Ha, bu tarafta ladin tahtası. Elbet bir gün. Ya ben onu ayarlayacağım ya. Şu ayın Dur kim takip etti bakayım. Merhabalar bu arada, hoş geldin. Şu alt zeminin tahtasını bitireyim, hemen bakacağım. <laughs> Bir anda gelince korktum ya. Hep böyle oluyor. Ben bir şeyler ya bir şeyler derken oluyor ya da ben odak tam odakken oluyor. İyi, bu tahtaları koydum. Ya karma karışık evler olunca benim biraz sıkıntı. Ben çoğu şeyi böyle şeyler yapamıyorum. O yüzden mesela bak ters koydum. Adam beni uyarıyor. Bak düz koyunca normal de. Ters koyunca filan adam beni uyarıyor. Mesela bak böyle koymam lazımmış. Böyle diyor. Bir de mesela benim kendi yaptığım şeyleri de bir dahaki bir dahaki zaman yapmak için kaydedebiliyorum. Mesela ben bunu kaydedip hani kendimmiş gibi kaydedip sonra bir daha yapabilirim mesela. Bunda bir tane mesela şey var. Ee, tuş ataması var. Hani bakıyorsun ya, üzerinde varsa bütün her yere koyuyor da hani yeteri kadar varsa ben onu hani bilerekten kullanmıyorum haksızlık olur diye. Hani zaten nereye koyacağımı görüyorum. Ben şu yandaki şeyleri yapmayacağım ya. Çiçeklikleri yapmayacağım. Çiçek yerlerini. Bir tık büyütelim. Devam edelim. Bir tık büyütüp.
Hmm, bunlar şey köşelere galiba sadece. Aynen. Bundan sade köşelere gibi. Şurayı orayı yapmayacağım. Orayı yapmayacağım ki bizim evde yerimiz açılsın, yerimiz büyüsün. Amacımız o. Hayır, sunucuya gelemiyorsunuz zaten. Sabitte bakarsan sabitte yazdım bilerekten. Hatta Hüseyin yazmış olmalı moderatörlerden biri diye biliyorum. Şimdi ben neleri koyacağım? Onu koyacağım, onu koyacağım, onu koyacağım. Bir de şurada çit. Ladin çit. Bam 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 bam. İki tane oraya. Aa, şeyler de var. Şu merdivenler de var. Dur be, hepsi, hepsini bir alayım ladinleri. Merdivenler, şeyler, şunlar, ladin, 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 kapılar. Tam böyle bir duralım bir dakika. Bir bakalım. Elimizde olanlardan yapalım ya. Mesela bak burada şey var. Bunu bir koyalım bunu. Hüseyin diyorsunuz, kullanıcı adı Buğra, bu Jojo'nun iki adım var. Evet. <laughs> Ben Hüseyin diyorum genellikle. Ben alışmışım. Aile o benim kuzenim oluyor hani. Hüseyin benim kuzenim oluyor. Ben alışmışım Hüseyin demeye. Hani Buğra demek içimden gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ben o yüzden Hüseyin diyorum. Buğra demek içimden gelmediği için. Biz genellikle hani aile içinde habire ona Hüseyin, Hüseyin dediğimiz için. O yüzden Buğra demek benim içimden gelmiyor. Anlatabildim mi? O yüzden de hani böyle karışıklıklar oluyor. Normal yani. Bu bizim kendi aramızda bir aile şeyi.
Bir de yabancılar da Buğra diyemiyor herhalde. Anladım, sen farklı deyince orada da farklı yazınca garip geldi. Ondan sordum. Ha. İki ismi olduğu için ben genellikle diğerini kullanıyorum. Hüseyin diyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Ee, şöyle yapayım. Kapı, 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 kapı. Hayır. Bu galiba diğer taraftan ya. Aa evet, diğer taraftan. Tam o diğer taraftansa tamam. Burayı da yaptım. Diğer katmana geçeyim. Hep şeye basıyorum ha. Hani normalde diğerine basmam lazım. Hep ona basıyorum. Yanlışa basıyorum aslında. Ee, bu cam. Cam yok ki üstümde. Cam. Kapıyı git. Sen gel. Tamam mı? Artık o kadar elim şey oldu ki. Şunu şöyle yap. Siyah ince cam. R altı. Şu merdiveni niye koyamıyorum lan? Ee, <laughs> Dolanmam gerekecek. Arada bir bilerekten chat'e bakıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Koymaya devam edelim bakalım. Ev normalde öyle gözüküyor ama hani benim bildiğim. Şimdi yapınca farklı gözükecek belki. Burada ne? E ben bunu koyuyorum. Bir dakika. Aa, şu değil mi? E ne var? Öyle ben nasıl koyacağım ya? Ha, şey yapamam ki. Ben onu öyle nasıl koyacağım? Şuraya Tamam mı? Onu öyle koyarım. Onu öyle koyarım. Bunu buradan kırarım. Yani böyle daha mantıklı gibi duruyor. Iı, ters. Tın tın. Şundan soyulmuş tahta. Tahta tahta soyulmuş tahta. Bakacağız. Şu Aa, burada yine mi? Aa evet. Bak şunu şöyle koysam, şunu şöyle yapsam şuradan alabilir miyim? Alırım. Şöyle şunu kaldır. Siyah cam, siyah cam, siyah cam, tahta. Tamam. Bunu ben nasıl aldım lan? Yanlışlıkla F'e bastım herhalde. Şöyle, şöyle, şöyle. Budur. Bunu koyma. Tahta. Tahtamız var mı? Var. Tahtamız kütük kütük. Zaten kapı orada. Kapı bir aç bakayım. Bu niye böyle? Soyulmuş mu bu? Soyulmuş. Bura niye böyle ya? <laughs> Garip oldu biraz. Şöyle. Bence okey şu an. Şu anlık okey gibi duruyor. Şu anlık okey. dokuza tekrar tıklıyorum. Tekrar bir yukarı çıkalım. Bakayım. Normal tahta var. Ee, tahta. Bu da soyulmuş mu bu? Yok değilmiş. Aa bak bir dakika. Yarım basamak mı? Aa yarım basamakmış bu. Bu yarım basamaksa bu nereye kadar?
Bu niye buraya koyulmuyor? Ha, şey var çünkü o yüzden. Benim kafa gitti yemin ediyorum. Bu şeyleri karıştırmaya başladım. Bak mesela eee, bunu böyle koysam, şunları kır. Tamam mı? Bu, bu. Onu koymayalım. Şu şeyleri sonradan ekleyeceğim. Ondan sonra bu. Hani bazı şeyleri sonradan ekleyeceğim. Belki hani yerini değiştiririm filan fistan. Belki de ben hani çiçekleri koymuyorum ya. Çiçekleri sonradan koyacağım belki. Belli olmaz. C- Ben bunu <laughs> ne, neyin erin yerine alsam şu an bilemiyorum. Ee, artık blokların hani yerini değiştire değiştire karışma, karıştırmaya da başladım. Biraz. Bunu böyle koysak.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, nerede o? <laughs> Göremiyorum. Heh, lan oraya değil. Abi oraya. Tamam. Tamam. Ee, şuradan. <laughs> Abi ben normal blok zannediyorum bunları bak. Tamam mı? Sakin. Sakin. Normal blok değil bunlar. Kafam çok karıştırıyorlar ya. Tamam. Bir an ca- şey düşündüm. Bir an hani bunu nasıl koyacağım? <laughs> Öyle düşündüm. Aleykümselam. Merhabalar hocam. Bu nasıl yanlış ya? Bir dakika. Bu şuradan şöyle yapsam. Doğru. Tamam. bir, iki, üç. Tahta. Tahta. Bunlar ne? Bunlar soyulmuş mu? Şu değil sanki. Yani bu soyulmuş. Ee, Bu değildir. Bunları üst üste mi koymuşlar? Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar o zaman şeydir. Tamdır. Aynen. Bunlara şöyle ekleme yapacağım o zaman. Evet. Saçma ama okey. Okey. Okey abi. Karışmıyorum. Nasıl düşünüyorsanız öyle düşünün yani. Ha. <laughs> Fevzi gelmiş ekleme yapmış, çok güzel, aferin. Ben oraya nasıl koydum ya? Hani abi böyle koyalım o zaman. Bu yanlış. Bu nasıl yanlış? O tarafa bakıyor. Ee, şöyle şöyle. Abi. Aa, ben I P sormayın demekten birazcık sıkılmaya başladım.